Selamünaleyküm arkadaşlar. Bir haftalık eşek arısı sarıca avımız. Bu dokuz kiloluk bir kap. Görüyorsunuz. Bir haftada yaklaşık on tane tuzak içerisinde düşen eşek arıları, sarıca. Tabii kimisi sarıca diyor ki biz burada eşek arısı diyoruz. Bir haftada oluşan sonuç. Yoksa bunları böyle yakalamasak arılarımızı tamamen bitirirlerdi. Hala da dolanıyorlar. Tuzaklarımızı yeniledik. İçlerindeki ekşimiş şerbeti süzüp yeniden tuzaklarımızın içine koyduk. Kesinlikle bu tuzakları hazırlarken ekşimiş şerbet kullanın. Aksi takdirde arılarınız da şerbetin içerisine girer, bu tuzağın içerisine. Arılarınızda zayiat oluşur. Fakat ekşimiş şerbet kullandığınızda hiçbir zayiatla karşılaşmazsınız. Herkese zayiatsız sezonlar. Gördüğünüz gibi kahverengi dev sarıca arılar, kahverengi arılar. Ondan sonra bunlar e, biraz da bu sarıca arılar diğer normal sarıca arılardan biraz farklı. Bunlar toprağın altında yuva yapanlar. Bunlar diğerlerine göre biraz daha iri, toprak üzerinde dışarıda yuva yapanlara göre. Ve bunlar da arıya bayağı bir zarar veriyor. Gördüğünüz gibi nadiren de olsa bal arısı içlerine girmiş. Tabi ekşimiş şerbetin fazla olmadığı için e, bütün tuzaklara ekşimiş şerbet koyamadım. Ondan dolayı da ekşimiş şey, tuzaklara biraz da bal arısı girmiş. Herkese kayıpsız sezonlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bu tuzağı yapmazsanız arınız biter. Allah'a emanet. Allah'ın rahmeti, bereketi hepimizin üzerine olsun.